Daha güzel bir dünya, daha adil bir dünya, çocukların aç kalmadığı bir dünya, çocukların şehit olmadığı bir dünya, çocukların gülümsediği bir dünya diyerek çıktığımız bu umut yolculuğunda, bu mutluluk yolculuğunda 2024 Ramazan ayının da hemen hemen sonlarına geldik. Şu an Kadir Gecesi'ndeyiz. Birazdan kıymetli kardeşlerimize dünyanın en güzel kitabını, dünyanın en kıymetli hediyesini, Kur'an-ı Kerim hediyemizi vereceğiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Tanzanya'da ay boyunca bizlerden desteğinizi esirgemediniz. Bizlerin hep, her zaman hep arkamızda oldunuz, hep yanımızda oldunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Nice güzel hayırlarda, nice güzel günlerde, nice güzel aylarda, Kadir gecelerinde, kandillerde, Ramazan aylarında buluşmak duasıyla Rabbim her birinizden birer birer razı olsun tekrardan. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki Ramazanlarda buluşmak duasıyla Tanzanya'dan her birinize birer birer kucak dolusu selamlar olsun. Esselamu Aleyküm. Bir Dünya İnsani Yardım Derneği'nden Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam olsun.
Seslenir o Allah Allah, yer gök seslenir her dem Allah, benlikten geçenin yaridir Allah. Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı, her dem seslenir o Allah Allah. Aşk için gelmişiz biz bu cihana, dostu sevmektir bizim işimiz. Aşk için gelmişiz biz bu cihana, dostu sevmektir bizim işimiz. Allah der her bir zerremiz, ayar görenden bize ne? Ayar görenden bize ne? Yer gök seslenir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا
Allah, aşkı bulan neyler ki bu dünyayı? Her dem seslenir o Allah Allah. Her dem seslenir o Allah Allah. Her gök seslenir her dem Allah. Benlikten geçenin yaridir Allah. Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı? Her dem seslenir o Allah Allah. Yer gök seslenir her dem Allah. Benlikten geçenin yaridir Allah. Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı? Her dem seslenir o Allah Allah. Yer gök seslenir her dem Allah. Benlikten geçenin yaridir Allah. Aşkı bulan neyler ki bu dünyayı? Her dem seslenir o Allah Allah. Her dem seslenir o Allah.